İnmeyi işaret eden 6 uyarı. Beyin felci, Birleşik Devletler'deki ciddi sakatlıkların önde gelen nedenlerindendir. Her yıl binlerce insan bununla karşılaşıyor ve bu insanların çoğu ilk kez inme geçiriyorlar. Neyse ki bir şeylerin yolunda gitmediğini gösteren ve kendinizi korumanız için zaman kazandıran çeşitli uyarı işaretleri mevcut. Bu işaretlerin ne olduğunu öğrenmeden önce Olumlu Bak dünyasına katılmak için abone ol düğmesine tıklayın ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bu durumla ilgili istatistikler en hafif tabirle korkunçlar. İnternet İnme Merkezi'ne göre her yıl neredeyse 800.000 kişi inme geçiriyor ve bunların sadece 150.000'i nükseden vakalardır. Peki felç geçirdiğinizde tam olarak ne oluyor? Bunu tarif etmenin en doğru yolu beyninizin kalp krizi geçirdiğini söylemek olacaktır. Beyin felci, beyninizin bazı bölümleri sekteye uğradığında meydana gelir. Bunun sonucunda da vücudunuz normal fonksiyonlarını yerine getiremez ve eski durumuna dönebilmek için acil tıbbi müdahaleye ihtiyaç duyar. İnmenin en fazla kafa karıştıran tarafı, belirtileri hızlı ilerlese bile bir şeylerin yolunda olmadığını anlamanızın saatler hatta günler sürebilmesidir. Ancak ne kadar önemsiz görünse de fark ettiğinizde asla görmezden gelmemeniz gereken bazı ikaz işaretleri bulunuyor. Öyleyse hadi şununla başlayalım. 1 numara. Yüksek kan basıncı. Yüksek kan basıncı hiçbir zaman iyi bir şey değildir. Beyninizdeki sinirleri tahrip ederek kan damarlarını zayıflatacağı için felç de dahil olmak üzere bir sürü ciddi soruna neden olabilir. Bunun dışında Mayo Clinic'e göre yüksek kan basıncı kanda pıhtı oluşmasına da neden olabilir. Bu pıhtılar beyne doğru ilerlerse geçici iskemik atağa sebebiyet verebilirler. Çoğunlukla küçük felç denilen bu tarz bir kriz bir dahaki sefere olgunlaşmış bir felcin gelme ihtimalinin arttığını gösteren bir uyarıdır. O nedenle muhtemel riskleri engellemek için kan basıncınızı kontrol altında tutmayı ihmal etmeyin. 2 numara. Görme sorunları. İnme görme duyunuzu da etkileyebilir. Çift görmeye, bulanık görmeye ve hatta bir gözle dikkate değer derecede görme kaybına bile neden olabilir. Birleşik Krallık'ta yürütülen bir araştırma da bunu doğrulamıştır. 1300 kadar inme hastası krizden önce görme sorunları yaşadıklarını belirttiler. Bu nedenle görme gücünüzün aniden değiştiğini fark ederseniz mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde doktorunuzla irtibat kurun. Elbette bir sorununuz olmayabilir ancak bir olasılık varken hızlı hareket etmeniz ciddi bir şeylerin meydana gelmesini önleyecektir.
3 numara. Vücudun bir tarafında uyuşukluk. Yüzde vücudun her iki tarafından birinde kolda veya bacakta uyuşukluk veya güçsüzlük olmasının yaklaşan inmenin sık görülen bir işareti olduğunu muhtemelen duymuşsunuzdur. Bazı vakalarda beyinde inmenin olduğu bölümün ters tarafında felç olmasını bekleyebilirsiniz. Neyse ki bu ikaz işaretini fark etmemek pek güçtür. Bu işaret geri döndürülemez bir hasar olmadan önce zamanında yardım almanıza olanak sağlayacaktır. 4 numara. Nedensiz baş dönmesi veya yorgunluk. Michigan Üniversitesi Toplum Sağlığı Fakültesi'nin bir çalışması, vertigo ve baş dönmesinin inme geçiren hastalar arasında en sık rastlanan problemlerden olduğunu gösterdi. Bu durum büyük ihtimalle beynin etkilenen tarafından kaynaklanmaktadır. Bir kez daha belirtmemiz gerekirse bu durumun kendi kendine düzelmesini beklemeyin. Bir doktoru arayın ve duruma neyin sebep olduğunu öğrenin. 5 numara. Ani migren veya şiddetli baş ağrısı. Güçlü baş ağrıları ve migrenler asla yoktan var olmaz. Bu ağrılar bir inme vakasında beyindeki kan akışının kan dolaşımındaki bir kesinti nedeniyle bloke olması veya kesilmesinden dolayı meydana gelir. Bu da bir damarın yırtılmasına sebep olur ve baş etmekte güçlük çekebileceğiniz çok şiddetli bir baş ağrısına döner. Bunun muhtemel bir inmenin en belirgin işaretlerinden biri olduğunu aklınızdan çıkarmayın ve kesinlikle görmezden gelmeyin. 6 numara. Boyunda sertlik veya omuzda ağrı. Beyinde kesintiye uğrayan bir kan damarı boyunda sertliğe veya omuzda ağrıya neden olabilir. Bunun gerçekten kötü bir inme olup olmadığını anlamak için çenenizle göğsünüze dokunmaya çalışın. Daha önce hiç sorun olmadığı halde bu hareketi yapamamanız gerçekten kötü bir işarettir. Derhal doktorunuza danışın ve tüm tavsiyelerine uymayı ihmal etmeyin. Bu belirtiler gelmekte olan bir inmenin sebep olabileceği sinyallerdir. Fakat durun, bir yere gitmeyin. Tüm diğer durumlarda olduğu gibi inme içinde belirli gruplar yüksek risk altındadır. Bu kategorilerin ne kadarında yer alıyorsanız o kadar dikkatli olmanız gerekmektedir. Amerikan Ulusal Biyoteknoloji Enformasyon Merkezi'ne göre inme geçirme ihtimaliniz şu durumlarda daha yüksektir. Eğer yüksek kan basıncınız varsa 140'a 90 mmHg veya üzeri, ileri yaşlarda bir erkek iseniz, kadınların ve daha genç yetişkinlerin nispeten daha düşük inme geçirme riskleri vardır. Sigara içiyorsanız, sigara içmek beyne giden oksijen miktarını etkiler. Kan damarlarınıza tahmin edemeyeceğiniz şekilde zarar verir ve yüksek kan basıncına neden olur. Diyabetiniz varsa, özetleyecek olursak, bu durum vücudunuzun kan şekeri seviyelerini ayarlayan insülin hormonunun eksikliği nedeniyle meydana gelir. İnsülin eksikliği, yeterli miktarda insülinin beyniniz gibi vücudunuzun enerjiye ihtiyaç duyan bölümlerine ulaşamamasına neden olur.
Kalp hastalığınız varsa, kalp krizi kan pıhtılaşmasını tetikler. Zaten kan akışının engellenmesinin sizi inme geçirmeye hızlıca yaklaştırdığını da öğrendiniz. Sorun yaratabilecek diğer risk unsurları arasında alkol ve madde bağımlılığı, obezite, sağlıksız beslenme, endişe ve hareketsiz yaşam tarzı yer alır. Tüm bu unsurlar o veya bu şekilde inmeye neden olabilecek süreçleri tetiklerler. O yüzden yediklerinizi dikkatli seçin. Düzenli egzersiz yapın ve stres seviyesini azaltarak ruh sağlığınıza önem verin. Fakat inme geçirirseniz ne yapmanız gerekir? Eğer başınıza gelirse ve etrafınızda yardım edecek kimse yoksa hemen 112'yi arayın. Hastaneye arabayı kendiniz kullanarak gitmeye kalkmayın. Ambulans beklerken bir şey yemeyin ya da içmeyin. Vücudunuzun o anda daha fazla iş yüküne ihtiyacı yok. Ve son olarak paniklememeye çalışın. Söylemesi kolay, biliyoruz. Ancak eğer 60 yaşın altındaysanız kurtulma ihtimaliniz oldukça yüksektir. Ama sinir bozukluğu ve endişe durumu yalnızca daha kötü hale getirecektir. İnme geçiren bir hastaya, arkadaşınıza veya sıradan birine destek oluyorsanız hızlı bir şekilde harekete geçin. İlk adımınız hastayı iyi gözlemleyerek operatöre vaziyet ve hastanın o anki durumuyla ilgili bilgi vermek üzere 112'yi aramak olmalı. Acil tıp ekiplerini beklerken hastanın kafasını biraz kaldırın ve hastayı diğer yana yatırmaya çalışın. Hastanın kusma ihtimaline karşı başını desteklemeye hazırlıklı olun. Panik yapmamasını tembihleyin ve endişesini giderecek şekilde sakin bir tonda konuşmayı unutmayın. Bu adımları izleyerek ambulans gelene kadar elinizden gelenin en iyisini yapmış olursunuz. Siz inmenin başka belirtilerini biliyor musunuz? Tecrübelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenerek arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olarak Olumlu Bak dünyasına katılmayı unutmayın.